Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi şimdi bu duygu arınmasını, yani bize ait olmayan, ilk önce onu yapacağız. Düşünceleri ve duyguları, inanç kalıplarını evrende çözündüreceğiz. İade de edebiliriz ama bu aldığımız kişiye gene göndermiş oluruz. Bunu yapmayalım. Evrende çözündüreceğiz diye bir cümle kuracağız. Bunu yapın. Ondan sonra da gözlerimizi kapatacağız. Birkaç saniye nefesimize odaklanacağız. Bunu zihnimizi susturmak için yapıyoruz. Ve ondan sonra bedenimizde gezeceğiz. İçeride gezeceğiz. Ve bedenimizin her kısımlarında duygular var. Ve bu duyguları evrende çözündürün, işte dışarı gönderin ama mutlaka siz gene o duygusuz hale diyeceğim veya o duygu boşluğuna girmemiz gerekiyor. Hani bağışıklık sistemimizi güçlendirmekten bahsediyoruz ya bugünlerde. Evet, bu stres dediğimiz işte bu olumsuz duygular kesinlikle bizim bağışıklık sistemimizi güçlendiren şeyler değildir. Onun için ilk önce bu duygu çalışmalarına girmeden önce bunu lütfen her seferinde yapın ve o rahatlığa, o sakinliğe, huzura kavuşun. Ondan sonraki duygu çalışmalarını yapın. Okay? Nasıl başlıyoruz? Bunu yatarak da yapabilirsiniz. Meditasyon pozunda oturarak da yapabilirsiniz. Nasıl daha rahat oluyorsa, ama yatarak yaparsanız uykuya dalma ihtimaliniz çok yüksek. Onun için oturarak yaparsanız daha faydalı olabilir. İlk önce gözlerimi kapatıyorum ve birkaç saniye nefesime odaklanıyorum. Nefesime odaklanıyorum derken, nefes alırken ve nefes verirken bedenimi seyrediyorum, izliyorum. Bu esnada sadece nefesime odaklandığım için o beta'dan, o üç yüz bin düşünceye kadar halimden alfaya doğru iniyorum. Tek düşünceye, sadece nefesime odaklanıyorum. Nefes alırken göğüs kafesimin ve karnımın büyüyüp genişlediğini, nefes verirken gene küçülüp daraldığını izliyorum ama yönlendirmiyorum nefesimi. Sadece seyirci olarak izliyorum. Bu arada başka düşünceler gelebilir aklınıza, hiç önemli değil. Siz sadece gene seçin neyi seçiyorsunuz? Nefesinize odaklanmayı.
Ve o sakinliğe kavuştuğunuzda, zihin sakinliğine böyle bir cümle kurabilirsiniz. Bana ait olmayan tüm duygu, düşünce ve inanç kalıplarını evrende çözündürüyorum diye böyle bir cümle kurabilirsiniz. Ve bunu hayal gücünüzde kullanarak sizi bedeninizi terk ettiğini ve evrende çözündüğünü hayal edin bu cümleyi kurarken. Bana ait olmayan tüm düşünce, inanç kalıpları, duyguları hepsini evrende çözündürüyorum derken böyle bazen içinizden çıkan siyah bulutlar görebilirsiniz. O enerjiyi algılayabilirsiniz ve hissedin onu sizi nasıl terk ettiğini. Tekrar bana ait olmayan tüm düşünce, inanç kalıplarını ve duygularını evrende çözündürüyorum. Bunu ihtiyaç duyduğunuz kadar söyleyebilirsiniz. Bir kere, beş kere, on kere hiç önemli değil. İyice bunu hissedene kadar söyleyin. Ve ondan sonra bedeninize odaklanın ve bedeninizde, içinizde gezin. Gözlerinizin arkasında bulunun. Orada belki bir duygu vardır. İyi göremiyorum gibi. Bırakın onu, bırakın evrende çözünsün. Salın dışarı. Çıksın sizden. Aşağı doğru inin. Kalp hizasına, göğüs kısmına bir bakın. Orada genelde birçok duygu vardır. Ve bırakın oradaki gerginlik uçuşup gitsin. Oradaki duygular hepsi sizin bedeninizi terk etsin. Bedenlerinizi terk etsin. Bedeninizi de kullanın. O kasları gevşetin. Böyle hamur gibi yumuşacık olana kadar ve ondan sonra o duyguyu çözündürün arkadaşlar. Bırakın çıksın gitsin. Ondan sonra biraz daha aşağı doğru bu sindirim sistemimiz, solar plexusumuz buralarda inanılmaz çok duygu barınır. Bütün stres dediğimiz olay burada yatar zaten. Bırakın. Orasını da önce bir rahatlatın kas olarak. Sindirim sisteminiz yumuşacık olsun. Ve bırakın uçuşsun gitsin, rahatlasın orası.
Bacaklarınızdan, kasıklarınızdan aşağı doğru inin. Ayaklarınıza kadar ve bedeninizin her neresinde bir şey hissettiğiniz zaman bir ağırlık, bir duygu, bırakın terk etsin sizi. Arkadaki böbrekler, karaciğer, akciğerler, organlarınıza da odaklanabilirsiniz. Orada da çok şeyimiz, duygularımız, hislerimiz barındırılmakta. Ve hepsini çözündürün. Bedeninizi tamamen boş bir kalıp olarak algılayana kadar ve bedensel, ruhsal, zihinsel huzura, o yumuşaklığa, o boşluğa, o hamur gibi olmaya ulaşana kadar. Bu esnada başka düşünceler gelebilir. Bırakın onları, hiç düşünmeye ta- şey yapmayın, devam etmeyin veya direnmeyin de aynı zamanda. Sadece seçin gene. Ne yapmak istediğinizi seçin. İçinize dönün ve tekrar o duygulara bakın ve boşaltın bütün hepsini. Bu bağışıklık sisteminizin yapacağınız ilk kısmı. Daha sonra bunu iyice alışkanlık haline getirdiğiniz zaman duygularla da çalışmaya başlayacağız. Bunu her zaman yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gün içinde uykuya dalmadan önce yatarken çok güzel bir uyuma tekniğidir bu arada. Böyle rahatladığınız zaman zaten mışıl mışıl uyumaya başlıyorsunuz, rahatlıyorsunuz, gevşiyorsunuz. Bunu mutlaka yapın. İçinizde hiçbir duygu kalmayana kadar, cildiniz boş bir kalıp oluşturduğunu hissedene kadar yapmaya çalışın. Teşekkür ederim. Sevgilerimle, hoşça kalın.